Merhaba arkadaşlar, ben Cengiz Kaygırı. Kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar, bugünkü yayınımıza başlamadan önce Ramazan ayı içindeyiz ve bütün İslam aleminin Ramazan ayı mübarek olsun. Videomuzda Ramazan ayıyla ilgili sizler için bir Ramazan fıkrası yayınlayacağız. Hadi gelin hep beraber bu fıkrayı izleyelim. Evet. Unuttuk sizin fıkranızı. Sırası evet, e, fıkra, fıkra'yı abi. anlatman lazım. Efendim. Ee... Ramazan davulu falan deyince ben çok fıkra bilirim ama birisi bana bir bir tane aklıma gelmez Şu anda, <laughs> şu anda Ramazan falan davul falan denildi. Bir Ramazan'la ilgili fıkra geldi aklıma. Efendim köyün bir tanesine bir tilki dadanmış. Köydeki kömeslerdeki bütün tavukları teker teker çalıp çalıp yiyor. Köylü çeşitli tuzaklar kurmuşlar. Hepsinden kurtulmuş. Birisi demiş ki ya bunu bir bombalı tuzak yapalım. Bu demiş bir tavuğu içine bombayı koyalım. Bir yere taklayalım tilki bunu yerken patlatın, hem öyle biz de kurtuluruz. Tamam demişler. Bir bombayı düzeni yapmışlar, bir tavuğun içine koymuşlar, bir tane batmışlar. Tilki gelmiş. Ya demiş, acayip böyle bir şey. Şimdi köylünün böyle bunu bir ikramda yapacak hali yok. Bu da bir demiş bir durumu var. Tadını satmış, bombayı görmüş. Görünce biraz şöyle bir 50 metre uzağa gitmiş, yatmış. Biraz sonra kurt çıkmış gelmiş. Tavuğa bakmış, tola bakmış, tavuğu görmüş. Tilkiye bakmış, Demiş Türkiye ya tavuk var eve gördüm. E, yesene. Yok dedi, ben demiş orucum demiş. Valla demiş. Kurt. <laughs> kurt, daha bitmedi bitmedi benim. <laughs> Efendim bitmedi sonunu bekleyin. <laughs> Bu nedenle kurt demiş valla ben oruç değilim ben yerim. <laughs> Gitmiş bombayı tavuğa el atar bak. Bir patlamış tavuk bir tarafa parçalamış vaziyette. Kurt kanlar içini bir tarafta Yavaş yavaş tilki kalkmış, gelmiş tavuğu almış, yavaş yavaş yiyor. Kurt şöyle hafif gözünü açmış, Ulan işte yalancı şerefsiz demiş, hani oruçlu. Salak demiş, biraz top duymadı mı demiş. Evet arkadaşlar, videomuzda gördüğünüz gibi tilki kurnazlığını, kurt aşk gözlüğünün kurbanı oldu. Arkadaşlar, futlara güzeldir. Mizahımızın e, tabii ki vazgeçilmezlerdir. E, sizler için bu yayımız da böylelikle sona eriyor. Bir başka yayında görüşmek üzere. Sağlıklı güzel günler. Daima sizinle olsun arkadaşlar.